Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz parka geldik değil mi Livoş? Hadi şimdi parkta oynayacağız arkadaşlar. Gel. Önce neyle oynayalım?
Hadi bir hep birlikte kaydırakta kayın. Buradan mı çıkıyorsun Meva? Ay Emir de oradan çıkıyor ablasıyla birlikte. Nereden kayacaksınız çocuklar? Bekleyin. Meva'yı da bekleyin.
Buraya bir tren yapacağız. Mevoş gel, hayır. Buradan tren yapıp kayacağız. Burası daha güzel. Aa, yandım.
Meva ablanla birlikte kay Meva.
Devam da gel.
Otur kızım sen de. Hadi birlikte kayın.
3, 2, 1.
Sıcak mı? Oley! Ay çok hızlı kaydınız.
Ay. Hadi gel bir daha kayalım.
Koş. Koş Meva, ablanları yakala koş.
Çıkın.
Hadi Meva sen nereden çıkacaksın? Nereden çıkacaksın Meva? Merdivenden. Hadi çık bakalım. Livanur turuncu kaydıraktan kayın. Hadi bu sefer.
Hadi gidelim kızım.
Livanur.
Aa bak onlar da gidiyorlar hadi.
Livanur turuncu kaydıraktan kayar mısınız?
Abla gidiyor.
Haydi birlikte oturun. Evet.
Bunda ayağım bazen ağrıyabilir ayağımız.
Hadi.
Haydi Hanzade.
3, 2, 1.
<laughs>
Ay ay ay. <laughs>
Hanzade.
Haydi birlikte kaydınız ne güzel.
Bu kaydırak çok eğlenceli.
Mavi de en güzeli.
Öyle mi? Hadi bir daha kayın.
Bir de şundan kayalım gel.
Livanur, kardeşini bekler misin? Önce kardeşin otursun bu sefer.
Hadi.
Sırayla öne oturun. Hangisinden kayıyorsunuz?
Şimdi bu.
Şundan. Dur Mevoş önce Mevoş.
Tamam.
Gel.
Otur Meva.
Mevoş'tan sonra ben. Mevoş'tan sonra ben.
Mevoş öne gel.
Tamam.
Öne gel. Öne gel.
Mevoş'tan sonra.
Bak. İyi tamam ben gel.
<laughs> Korktu mu? Emir otursun.
Emir mi o? Kim otursun?
Sen sonra da ben.
Oturun hadi tamam.
En son Mevoş.
Anlaşın kendi aranızda.
Tamam hadi.
Otur Meva'yı bekleyin.
Mevoş gel.
3, 2, 1. Tren oldunuz. Hadi çevir ablası sen. Çok hızlı çevirme tamam mı Livanur?
Tamam.
Emir niye oturmadın Emir?
Ne oldu?
Ay, ne oldu Meva?
Çok.
Korktu arkadaşlar Mevoş.
Hadi Meva in o zaman. Şimdi neydi oynamak istiyorsunuz?
Kaydırak.
Kaydırak mı?
Evet.
Ay yapacak.
Ben aynı kayan.
Mevanur kazandı mı?
Evet,
Nereden kayacaksınız?
Bence maviden kayalım.
Bence turuncu. Bence turuncu kayın.
İyi tamam hadi.
Çok yüksektesiniz. Göremiyorum. Neredesiniz?
Buradan kayacağız. Turuncudan. Ya da gel ya maviden kayalım.
Ya da
Ay ay yavaş. Meva'yı da bekleyin ablası.
Gel. 2.
Ay <laughs> çok hızlı kayıyor bu ya. <laughs>
şimdi çok gibi.
Meva nereye? Gel Emir, Meva ile salıncağa binin.
Hayır.
Ablası sen mi bineceksin?
Evet.
Hadi sallanın birlikte. Ablası Meva'ya bir yardım eder misin oturması için?
Oturduk.
Tamam, bir de salla. Hadi kızım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çocuklarla hep birlikte parka geldik değil mi kızlar?
Evet arkadaşlar.
Emir hoş geldin.
<laughs> Neyse. Evet arkadaşlar.
Hadi nerede oynayacağız? Önce hangisinde oynayacaksınız?
Kaydı.
Hadi hep birlikte çıkın oraya. Ablası Meva'yı bekle.
Mevoş. Sen öbür taraftan çık.
Merdivenden çık Meva, gel.
Köpek kork.
Köpekten de korktun. Bak kızım, köpek burada uyuyor bak.
Sana bakıyorum. Gel.
Ablası elinden tut.
Hadi. Tamam.
Diğer köpek de orada.
Hadi.